Arabalar kaldır, arabalar kaldır.
Yangın söndürme tüpü ne yapacak buraya?
Ona yangın ne yapar? Yukarıya, yukarıya.
Dayı nerede? Dayı yok mu?
İçeride mi tutuşmuş o ya? Hani bu basmıyor ki.
Yok mu başka?
O bitmiş.
Emin abi, pimi çıkarsana.
Çabuk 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 bunu.
Bu basmıyor ki. Hele onu basın. Bunun için donmuş mu?
Bas hele abi, bas hele.
İçeri mi? İçeri de.
Bekle.
Dayı dışarı çık dayı. Dayı kim var içeride? Burhan dayı zehirlenmiyor. O çıkartmıyor. İçeride mi Burhan dayı? Hey, git onu çıkar. Da onu çıkar. Zehirlenmiyor.
Ya işte ha. Elektriği kapatalım da nasıl kapatalım?
Dayı gel gel.